Sizlere arz ediyorum.
C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, Marmaris Belediyesi'nin düzenlediği Anadolu Buluşması Yerel Medya Çalıştayı'na katıldı. Marmaris'teki bir otelde düzenlenen çalıştayda konuşan Kılıçdaroğlu, Can Atalay, Osman Kavala, Tayfun Kahraman, Çiğdem Mater ve Mine Özerden'i dün ziyaret ettiğini ve onları dinlediğini belirterek, eğer adalet diye bir kavramı hepimiz içselleştirirsek, haksızlığa uğrayan kişinin kimliğine, inancına ve yaşam tarzına bakmadan onu bir insan olarak görerek haklının yanında durduğumuz sürece bana göre medya görevini büyük ölçüde yapmış olur diye konuştu. Kendilerinin de düşünemediği konuları aykırı bir düşünce, farklı bir gözlemle görebildiğini anlatan Kılıçdaroğlu, özellikle siyaset kurumunun aykırı düşüncelerden korkmaması gerektiğine dikkati çekti. Basın mensuplarının da kendini sorgulaması gerektiğini belirten Kemal Kılıçdaroğlu şöyle konuştu.
Bir siyasetçinin en çok ihtiyaç duyduğu sağlıklı eleştiri. Sağlıklı eleştiriye siyasetçi ihtiyaç duyar. Çünkü siyasetçi bazen çalışma koşulları içinde, yoğun ortamda yaptığı hataları fark edemeyebilir. Ama bunu medya mensupları otururlar, eleştirirler. Dolayısıyla biz de o eleştirilerden kısmen de olsa ders çıkarmaya çalışırız. Değerli arkadaşlarım, konuşmama başlarken bir sorunlar yumağıyla karşı karşıya olduğumuzu da ifade etmiştim. Demokrasinin temel kurumları vardır. Güçler ayrılığı ilkesi diyoruz, yasama, yargı, yürütme. Gelişmiş demokrasilerde dördüncü bir ayak vardır, o da medya. Yasama, yargı, yürütme ve medya. Dolayısıyla medya demokrasinin ana aktörlerinden birisi olarak yargı gibi, yasama gibi, yürütme gibi bir faktör olarak ortaya çıkmıştır. Bizde ise yasama, yargı ve yürütmenin ne halde olduğunu ben anlatmayayım, siz çok daha iyi bilirsiniz. Ama medyanın içinde bulunduğu pozisyon da pek iç açıcı değil. Hepimizin bu sorunu çözmek için düşünmesi lazım. Elbette ki farklı siyasi görüşlerimiz olabilir. Ama ortaklaşacağımız konular olmalı. Öyle bir noktaya geldik ki ortaklaşamıyoruz bir türlü. Demokrasi konusunda ortaklaşmalıyız. İnsan hakları konusunda ortaklaşmalıyız. Adalet konusunda ortaklaşmalıyız. Yolsuzluklar bir ulusal spor haline geldi. Yolsuzluk yapanların el üstünde taşındığı bir sürece doğru Türkiye sürüklendi. Yolsuzluktan mı söz ediyorsunuz? Canım başka konu mu bulamadın diyorlar. Hangi alana Türkiye'nin sürüklendiğini hepimizin oturup düşünmesi lazım. Çünkü sadece benim sorumluluğum yok. Hepimizin sorumluluğu var. Özellikle medyanın sorumluluğu belki benden de fazla.
Ve biz eğer ortaklaştığımız konuları büyütürsek ve o konular üzerinde ortak payda üzerinde düşüncelerimizi açıklarsak siyaset kurumunun yanlışlarını ve bundan sonra yapacakları yanlışları veya siyasetçinin daha dikkatli adımlar atmasını, daha dikkatli konuşmasını sağlamış oluruz. Bu görev demokrasilerde medyaya düşüyor. Yasama organına düşmez. Zaten ayrı. Yürütme organına da düşmez. O da ayrı. Yargı organına da düşmez. Ama medya üçünü de denetleyen, yasamayı, yargıyı ve yürütmeyi de denetleyen, haksızlıkları dile getiren, geniş kitlelere duyuran bir organ. O açıdan medyanın demokrasilerde önemi çok fazla. Bakıyorsunuz, belli gazetelere kamu bankalarının ilanları var. Tam sayfa. Belli gazetelere ise hiç verilmiyor. Benim vergimle, yani sizlerin vergileriyle. O kamu kurumları ayakta. Orada çalışanların aylıklarını da bizler ödüyoruz. Hep beraber seksen beş milyon ödüyoruz. E nasıl oluyor da? Kamu bankası sadece ve sadece belli televizyon kanallarını ve belli gazeteleri destekler. Diğerleri gazete değil mi? Televizyon değil mi? Yayın kuruluşları değil mi? İnternet siteleri değil mi? Hayır. Bir taraf otomatikman cezalandırılır. Asla ilan verilmez. Öbür tarafa istedikleri kadar ilan, istedikleri kadar para verilir. Ben itiraz ediyorum. Sizin de itiraz etmeniz lazım. Biz itirazla sadece kalmadık. Kamu Denetçiliği Kurumu'na da başvurduk. Burada bir haksızlık var dedik. Sizler yapmadınız, biz yaptık. Siyaseten yaptık. Doğru olanı yaptık. Kamu Denetçiliği Kurumu bu bizim alanımıza girmiyor dedi. O zaman senin fonksiyonun ne? Senin alanına bu, bu konu girmiyorsa ve sen girmekten korkuyorsan maaş almak için mi siz oraya oturdunuz? Ballı maaşlar almak için mi oturdunuz? Evet, ballı maaşlar almak için oturdular. Acaba saray bize kızar mı? Saray bizi eleştirir mi? Beni görevden alırlar mı? Haksızlık üzerine koltuğa oturuyorsanız sizde adalet anlayışı sıfırlanmış demektir. Kamu bankaları sadece belli televizyon kanallarına, belli internet sitelerine, belli gazetelere sadece ilan veriyorsa ve diğerlerini hiç görmüyorsa ve o kamu benden vergi alıyorsa ve vergiyi adaletsiz kullanıyorsa ben de itiraz edeceğim, siz de itiraz edeceksiniz.